Hanım abla hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı Ramazanlar.
Şöyle yaklaştır biraz.
Hayırlı Ramazanlar hocam.
İyi Ramazanlar, hoş geldiniz. Sağ olun.
Benim bir sorum var. Oruç tutamıyorum, şeker hastasıyım.
Tamam.
Onun fidyesini toruna verebilir miyim?
Yani torununuza vermeniz doğru değil.
Hani hasta, torunum hasta.
Şafilere, Şafii mezhebine göre belki olabiliyor ama Hanefilere göre dinen caiz değildir.
Heh. Yok. Hı.
Ona başka türlü yardımcı olabiliriz ama babası varsa, torununuzun babası, yani
Baba var ama ilgilenmiyor baba.
babaya verip baba çocuğuna verebilir.
Yok. Baba yok sayılır.
O zaman biz çocuğumuza fitremizi, zekatımızı vermeyeceğiz. Torununa vermeyeceğiz.
Vermeyeceğim.
Vermeyeceğiz. Ona başka türlü yardım edeceğiz.
Yardım ediyorum da hani hem onu vermek hem de toruna yardım etmek biraz beni zorlar onun için.
İyi ediyorsun. Yok, o doğru değil. Usul veya furu dediğimiz, usul veya furu dediğimiz yani kendisinden olduğumuz ve kendisinin bizden olduğu, yani torun ve evlatlar baba, anne, dede, nineye vermek dinen caiz değildir.
Tamam hocam. Tamam. Tamam hocam. Tamam hocam. Teşekkür ederim.
Peki ben teşekkür ederim.